Özellikle yüksek rakımlı kesimlerde yoğun şekilde etkili olan kar yağışı nedeniyle yolun asfalt zemini kısa sürede karla kaplandı. Görüş mesafesinin yer yer düşmesi ve hava sıcaklıklarının sıfırın altına gerilemesiyle birlikte sürüş güvenliği açısından risk oluştu. Kar yağışının başlamasıyla birlikte karayolları ekipleri Bolu Dağı güzergahında teyakkuza geçti. Ekipler ulaşımın aksamaması ve yolun açık tutulması amacıyla aralıksız küreme ve tuzlama çalışmaları yürütüyor. Çalışmaların özellikle virajlı ve rampalı kesimlerde yoğunlaştırıldığı öğrenildi. Öte yandan Düzce Bölge Trafik Amirliği ekipleri de güzergah üzerinde denetimlerini artırdı. Trafik ekipleri sürücülere kış lastiği, zincir, çekme halatı ve takoz gibi ekipmanlar konusunda uyarırken hız ve takip mesafesine dikkat edilmesi gerektiğini vurguladı. Güzergah boyunca trafik akışı kontrollü şekilde sağlanıyor. Meteoroloji yetkililerinden alınan bilgilere göre Bolu Dağı'nda etkili olan kar yağışının on dokuz Ocak tarihine kadar aralıklarla devam etmesi bekleniyor. Yetkililer özellikle ağır tonajlı araç sürücülerinin ve uzun yol yapacak vatandaşların dikkatli olmaları konusunda uyarıda bulunurken zorunlu olmadıkça Bolu Dağı geçişinin kullanılmaması çağrısı yaptı.